Ecem hazırlan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimi babamla birlikte sürpriz yaptı.
Evet, merhaba arkadaşlar. Emre'ye sürprizimiz var. Bakalım. Ecem abi kapıyı açsın. Emre. Gelsene. Kapı çalıyor. Bak bakayım ne var kapıda. Bak bakayım. Aç kapıyı.
Ne? Kulaklık alındı.
Ne o?
İstedik olabilir.
Ay, kulaklık aldık, evet. Bayram hediyesi olarak. Gel aç bakalım. Koş koş, heyecana bak.
Karambitini getireyim ben o sırada.
Hayır canım.
Hayır, açmazsın.
Açacaksın ya.
Hadi anne hadi.
<laughs> Evet.
Al abi karambitin.
Hayır açtım.
Hayır, onu açmasına gerek yok anneciğim. Emre açabiliyor bak.
Merak ettim. Eski markayla aynıymış.
Hayır.
Aynı değil. Öbürü bozulduğu için biz yenisini aldık bayram hediyesi olarak Emre'ye. O ne?
Bana da artık çanta alırken böyle yaparsınız.
Mikrofon.
Evet, Ecem'e de çanta alacağız. Sana da öyle yaparız. Sürpriz yaparız.
Ben çantanın her rengini severim de yeşil olursa daha çok severim.
<laughs> Renk belirtiriz, tamam.
Hem de mavi.
O da olur.
Ama
Kız renklerinden istemiyorum.
<laughs> Ama kız olduğun için olabilir mi acaba?
Hep kız rengi, hep kız rengi.
acaba
<laughs> Ne onlar?
bu kablosu şimdi kulaklığı
Evet, kablosu ben bile
Ha.
çıkaralım.
ezberliyorum. Bu ne? Toka mı?
Toka mı?
Ha.
Hayır hayır toka değil.
Ne? Yok ya, o kabloyu tutsun diye şeyleri var.
Anne bana baksana.
O ne? <laughs>
Bunun şeklini aldım.
Bildiğim kadarıyla bunu telefonla takabiliyorum.
Telefonla mı?
Hayır. Telefonla takılıyor diye biliyorum.
Yani bağlanıyor.
Hmm, kırmadan aç, tamam mı?
Tamam. Böyle duruyor.
Evet Emre, heyecanlandın mı? Alalım duygularını.
Hoparlörü.
Sevindin mi Emre?
Mikrofonu.
Mikrofonu işte, hoparlör ne ya?
Çok sevindin değil mi?
Evet.
Bekliyordum bayağı.
Ay.
Çok.
<laughs>
Uçaklarda hani e, holüp garip bir ses geliyor ya. Çünkü bunu ağızlarına sokuyor.
Bunları takıyorlardı. Ondan mı garip ses geliyor? Nasıl? İyi, bilgisayarına takarsın, ona da bakarız.
Önce abi onu tak.
Sonra bir tane. Işıksız ama.
Işıksız bilerek ışıksız aldım.
He.
Ben ışıklı alırım. Alırım.
Şu var diye. Bu önemli zaten.
Gel sen beğendiysen, içine sindiyse tamam.
Hayır, ben bir de bunun kalitesine falan merak ettim.
Artık abi arkadaşlarınla konuşurken şuraya gel oyun oynayalım derken öyle yaparsın. Bununla.
Tamam.
Mesela benim şeyim.
Tamam, bilgisayar takacağız. Nasıl takacağız?
Bildiğin kablo.
Hadi gidelim takalım.
Hadi.
Tamam.
Ben bile merak ediyorum.
Ecem daha çok heyecanlı. Nasıl oldu Emre? <laughs> Beğendin mi?
Güzel.
İçine sindi mi?
Evet.
İyi, güle güle kullan.
Sesiniz rahat duyamadım.
Duyamadım.
Güzel.
İyi tamam hadi. Götürelim takalım bilgisayar.
Tamam.
Topla çöplerini de topla.
Sen toplayacaksın yani. Biz toplam
Yani.
Bunlar çöp değil, garanti belgesi.
toplamayacağız.
He, tamam kalsınlar onlar kenarda. Emre çok garantici. <laughs> Bir şey olursa diye.
Ha, boş ver.
En iyisi.
Anne ben bakayım.
<laughs> Şimdi bunu saklayacağız değil mi? Garanti yerine mi geçiyor? Yok canım öyle değil. Öyle mi ki acaba?
Bozulursa ya bozulur
Anne kutusu garanti bak.
Hmm.
ya bozulursa bir de şu bunlar
Bir de bakalım çalışıyor mu diye
Tamam tamam
çıkar.
bilgisayarda deneyelim bakalım.
tamam tamam. Hayır, çıkmaz.
Hadi gidiyoruz.
Çıkıyor.
Bakalım Emre. Tak bilgisayara.
Anne çekil.
Nasıl? Taktın, güzel oldu mu?
Evet, güzel ses veriyor.
Aa, ses var mı orada?
Evet.
Ha, buraya ses gelmiyor. İyi, dışarı ses vermemiz de güzel. Vay, iyi güle güle kullan.
Teşekkürler.
Tavsiye ediyor musun?
Evet, ediyorum.
İyi hadi bakalım. Güle güle kullan.
Teşekkürler.
Kapatayım ben de videoyu.
Bay bay.
Tamam.
Ben ne?
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.